Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam zengin damadım. Hoş geldin, hoş geldin. Bir sarılalım ya.
İstanbul'un en zengin adamı, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Düğün ne zaman?
Babacığım ne zaman düğün yapacağız?
Hayırdır ya? Ben varken evliliğe müsaade etmem.
Allah Allah.
Evet.
Lan sen neye geldin?
Bu evliliğe müsaade etmem. Kızı bana vereceğiniz. Allah Allah.
Yok ya.
Seni paramla satın alırım. Yürü git lan buradan.
Lan bana bak zengin. Biz semt çocuğuyuz ha. Ters düşmeyelim ha.
Düşelim lan. Takarım peşine mafyayı.
Demek öyle ha. Ben de senin peşine <laughs> kimseyi takamam. Allah aşkına bana karışma.
Ha, öyleyse yürü git buradan.
Hadi güzel evladım. Bak başına bela alacaksın. Bu kız sana varmaz.
Evet Ali, sana varmıyorum. Hadi yürü git buradan ya, of.
Ya niye ya? Sırf asgari ücrete çalıştığım için değil mi?
Evet Ali, zengin adam varken senin ne işin var benim?
He oğlum sen bu kıza bakamazsın. Aha bu adam daha iyi bakar.
Aynen öyle. Benim yanımda hayat var.
Allah kahretsin ya. Ben mi istedim fakir olmayı? Ben mi istedim fabrikada çalışmayı ya? Keşke zengin bir ailede olsaydım.
Yapacak bir şey yok. Ben bir baba olarak kızımın hayatını düşünmeliyim.
Eniştem, eniştem hoş geldin. Bana harçlık versene.
Tabii yeğenim vereyim. Al kendine bisiklet al.
Ananı avradını. Ulan o paraya araba alınır be.
Ya gördün mü? Zenginlik böyle bir şey. Senin bir yıllık fatura paranı adam bisiklet parası verdi.
Helal olsun ya. Bana da bisiklet alsana böyle <laughs> tekerlekten de kapak olsun.
Al lan, seni kırmıyorum.
<laughs> Bir yıllık kiram çıktı la.
Hayrım olsun.
Ya gördün mü oğlum? Hadi git lan. Bir daha bu kapıya gelme, tamam mı?
Evet Ali, daha fazla kendini rezil etme. Hadi git buradan ya.
Tamam tamam, bundan sonra sen dünya hayat benim bacımsın. Enişte fatura paranı da versene.
Al aslanım, yeter ki git buradan.
Abo. Enişte enişte mutfak masrafları için de para versene.
Babacığım bu dilenci mi yoksa damat adayı mı?
Vallahi ben de anlamadım. Zengini görünce kafası yandı herhalde.
Senden şu anda utanıyorum ya.
La oğlum adam çok zengin ya. Parasıyla beni satın aldı, senden vazgeçirdi ya.
Evladım asgari ücretle çalışan zengin adama nasıl kafa tutacak?
Aynen öyle, işiniz zor.
Siz de haklısınız. Devir öyle bir devir olmuş ki aşk evliliği bitti, para evliliği başladı. Şimdiki kızlar <laughs> geçinmek için evleniyor. Allah kahretsin ya.
Ulan hakikaten de doğru ya. Bunların durumu kritik ya. Nasıl evlenecek? Nasıl geçinecek bu gençlik ya?
Neyse baba boş ver ya. Biz hangi sarayda yapıyorduk düğünü?
Çırağan Sarayı'da yaparız ya.
Enişte enişte mutfak masrafları için bana para vermedin.
Tövbe tövbe. Oğlum ver şuna da gitsin ya.
Al lan.
Enişte hakikaten verişi çok kuvvetli ya. Üstündeki elbise çakma. Orijinalini alsana.
Bu çok oluyor. Ben bunu yerim ha.
Dur oğlum sen zengin adamsın. Kaliteli adamsın. Uyma buna. Yürü oğlum git lan buradan. Git lan yürü.
Emi kusura bakma, giderken bir de